Ya Emin, ne olacak bu Bitcoin'in hali?
Vallahi bilmiyorum ki, bu Çin'in açıklamalarından sonra çok fazla değer kaybetti.
Çok yanlış zamanda aldık, kaybettik hep.
Konu Bitcoin almaya geldiyse ben çekime geçiyorum.
Bitcoin madenciliği yapmak için ne gerekiyor?
Kripto para madenciliğini en genel tanımıyla özel donanım ve yazılımlara sahip olan cihazların karışık problemlerini çözüp kripto para transfer işlemlerini onaylaması ve bunun sonucunda yeni kripto para üretilmesi olarak tanımlayabiliriz. Bir internete ve bilgisayara sahip olan herkes mining yani madencilik yapabilir.
Çin'in yeni yasakları ne anlama geliyor?
Çin geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaparak finans ve ödeme hizmeti veren kuruluşların kripto para işlemi yapmasını yasakladığını söylemiş, piyasada ciddi bir düşüş yaşanmasına sebep olmuştu. Çin'in bu yasağı kendi dijital para birimlerine sahip olmak, nakit çıkışlarının kontrol edilebilmesi ve insanların dolandırılmasının önüne geçmek için yaptığı söyleniyor.
Kripto para madenciliği hangi ülkede daha fazla?
Çin dünyanın madencilik başkenti olarak biliniyor. Yapılan araştırmaya göre Eylül iki bin on dokuz Nisan iki bin yirmide üretilen Bitcoin yüzde yedi virgül yetmiş bir zengin kömür yataklarının bulunduğu Çin'in kuzeyindeki İç Moğolistan bölgesinden çıktı. yüzde yetmiş bir virgül yedisi ise Çin'in tamamından. Amerika Birleşik Devletleri içinse bu oran yüzde beş virgül elli dokuz.
Peki Çin kripto madencilik üretimini neden bitirmek istiyor?
Kripto para üretebilmek için bilgisayar hızı, elektrik ve tüm bunlara uygun soğutucu ortam gerekiyor. Dünyada kripto madenciliğin yüzde altmış beşlik kısmı da Çin'de gerçekleşiyor. Bu durum için yüksek işlem gücü gerektiğinden yılda yaklaşık yüz elli sekiz virgül seksen dört terawatt saatlik enerji harcanıyor. Bu miktar İrlanda, Ukrayna ve Arjantin gibi ülkelerin enerji tüketiminden daha fazla. Tüketimi azaltmak isteyen Çin bu nedenle sınırlandırmalar getiriyor.
Maden üretiminde İç Moğolistan'ın önemi ne?
İç Moğolistan Çin'in kuzeyinde yer alıyor, soğuk ve kuru bir iklime sahip, yani madencilik cihazlarının sürekli çalışması için uygun ortamı sağlıyor. Bölgenin kömür bakımından zengin olması ise hem elektrik hem de ucuz kaynak açısından çok önemli bir neden diyebiliriz.
Peki kripto para piyasasındaki ekran kartı krizi ne durumda?
Bitcoin madenciliği eşittir ekran kartı demek yanlış olmaz. Pandeminin etkisi ve madenciliğe artan talep sonrası kart tedariğinde de sıkıntılar yaşanmış. Bu durum piyasayı da etkilemişti. Öyle ki ekran kartları kara borsaya düştü. Türkiye'de de stoğun azlığı ve talebin yüksek olması nedeniyle fiyatlar arttı. Uzmanlar krizin iki bin yirmi bir sonuna kadar devam edeceğini söylüyor.
Çin'in kararı kripto piyasasına güveni azalttı mı?
Çin'in yaptığı açıklama sonrası kripto paralar, özellikle Bitcoin çok fazla değer kaybetmişti. Bazı kripto para borsaları da yaptığı açıklamayla kripto madenciliği hizmetlerini Çin'deki müşterileri için durdurduğunu, oluşan belirsizlik nedeniyle ülke dışındaki faaliyetlere odaklanacağını açıkladı. Kripto para madenciliği ile ilgili son durumu anlattık. Konuyla ilgili fikir ve yorumlarınızı bekliyoruz.